Şu diğer sağdan Devlet Hastanesi'ne gidiliyor. O eski Devlet Hastanesi'ni yıktılar. Yerine Battalgazi Devlet Hastanesi yapıldı. Şurası Kolordu binası. yüz yılı aşkın bir e, yaşı var. Muhteşem bir yapı, taş yapı. Ermeni ustalar öyle mükemmel yapmış ki depremde en ufak bir çizik, en ufak bir sarsıntı olmadı burada. Şimdi Kent Müzesi. Evet, burada Vali Konağı Caddesi. Eskilerin bildiği Vali Konağı Caddesi. Yeni adı da Mehmet Buyruk Caddesi. Şurada bir boşluk oluşmuş. Şu yeşil çitli yer Vali Konağı. Eski fotoğraflarını görüyoruz. Vali Konağı'nın eski hali bayağı işte tipik Malatya kerpiç konaklarından birisi, böyle muhteşem bir kerpiç konak. Herhalde bunu sonradan yapmışlardır. Çünkü onun şekli de başka. Yani tadilatla, yüzünü boyamayla bu hale gelmemiştir. O çıkmalı, şahnişinli. Ama eski hali başka. Şu Turgut Özal Camii, minareleri görünen. Onun o alanında eskiden meteoroloji varmış. Böyle bir bahçe gibi alanda. O zamanın koşullarına göre bazı aletler varmış işte. Hava durumunu, tahmin raporlarını sunabilecekleri. Şimdi çok daha gelişmişi var. Ama meteoroloji Beylerderesi'nin ta ötesine taşındı. Organize sanayiye yakın bir yere taşındı. Ha, bekliyor bunlar. Özpazarbaşı apartmanı.
Sanırım altında da ikisi de biri A, biri B blok. Altında da manav vardı aynı adı taşıyan. Ve şurada büyük bir boşluk oluşmuş. Şura yine öyle. Bu yerinde dönüşüm mü acaba? Evet, yerinde dönüşülmüş. Buradan dümdüz gidince Çöşnük Mahallesi. Çöşnük Mahallesi'nin sağ tarafından Beydağı'na doğru çıkılınca Venkköy'ü sularıyla ünlü. Venkköy'e araçlarıyla gidiyor insanlar. Oradan su alıyorlar birer damacana. Hani çay yapmak için suyu güzel diye. Köylüler istemiyor. Daha önce oranın muhtarı Bayram Polatbaş köyün girişine koca bir zincir takmıştı. Araçları istemiyoruz diye. Bayram Polatbaş aynı zamanda Ziraat Odası Başkanıydı. Rahmetli oldu. Yani o depremin ilk günlerinde büyük bir su sıkıntısı vardı Malatya'da. Nasıl engel koydunuz insanların su almasına? Nasıl yüreğiniz el verdi? Acaba o günlerde de mi yasak koydular? Bugünlerde köyün yasağı gündemde. Köye girişi nasıl yasaklarsınız? Böyle bir hakkınız var mı? Yani o köyün sakini de olsanız. Tamam, rahatsızlık duyabilirsiniz ama engel koyamazsınız benim bildiğim kadarıyla. Ne çok yıkım olmuş. Vali Konağı Caddesi, yani Mehmet Buyruk Caddesi'nde.
İşte bakın yeni yapılan Battal Gazi Devlet Hastanesi görünüyor buradan. Eskiden adı Malatya Devlet Hastanesi'ydi sadece. Bu yıkıldı, bu yerine yapıldı. O planlı bir şekilde yıkıldı. Yani depremle ilgisi yok. Çok eski, biz bunu yıkalım dediler. Yıktılar. Belki depremde hasar alacaktı. Depremden önce yıkımı belki daha hayırlı olmuş olabilir. Şimdi ileriden sola dönünce Fatih İlkokulu'na gidersiniz. Fatih İlkokulu'ndan biraz sonra da Badılı Camii var. Badılı Camii de deprem hasarı nedeniyle geçen hafta yıkıldı. bin dokuz yüz doksan altı Turgut Özal Camii. Şu ileride eczanelerin hemen karşısındaki o ağaçlık bölgede askeri bölge. Oranın sağ tarafı, üst taraf Fırat Mahallesi, alt taraf Zafer Mahallesi. Aslında hepsi Fırat Mahallesi iken Kıbrıs çıkarmasından sonra çok büyük mahalle ikiye bölelim demiş. Birine de Kıbrıs zaferinden esinlenerek Zafer Mahallesi demişler. Evet, buradan böyle inince Batılı Camii'ye doğru gideriz. Şöyle bir bakalım şuralara. Şu Fatih İlkokulu. Süslü pencereleri olan. Hah, olabilir. Evet evet. Zaten eski binası çoktan yıkılmış, yeni bina yapılmıştı. Şöyle birkaç yıl önce gitmiştim.
Evet, buradan görebiliyorum tabelayı. Fatih İlkokulu yazıyor. Süslü pencereli yer. Çok yılların okulu. Binlerce insan yetiştirmiştir.